Bak. Heh.
Bastırarak çek.
Güzel al.
Videodayım.
Bastır biraz Şeyma.
Bastır.
Baba şu an videodayım, haberin olsun.
Düzgün al bak. Ver. Heh. Oralarını güzelce al.
Bastır Şeyma.
Şeyma bastır, korkma.
Çok güzel.
Ay en az ne olacak ki, kanayacak. <laughs>
Kanayacak. Allah'ım ya. Çocuk nereden bilsin?
Tabii aşağıdan başla, şuradan başla.
Alttan bak ablacığım, bastır.
Bak or bastır.
Evet, bastırarak çek. Gel.
Masajlı zaten, bir şey olmaz.
Bence de. Şurasını da bak al.
Sen yukarı değil, yukarı çıkma.
Korkma sen, korkma. Şurasını da yap. Bir şey olmaz, merak etme.
Çocuk bu yaşta kuaför oluyor. Berber pardon.
Şuradan aşağısını alacağım ben.
Onları bir dök elindekileri.
Tamam oldu. Dök onu.
Üstüne gitmesin, üstüne gel.
Bak bastır.
Aşağıda aç.
Değiştirdin mi? Değiştirsene. Şurasını da al bak. Şu kısmını. Tamam.
Şuradan kulağımı şöyle üçlerini şöyle.
Gerçi şurasını da al bak. Bak.
Orasını yavaş yavaş Şeyma.
Ana baba direkt çektim, bu oldu.
Tamam kızım, tutma.
Kulağını acıtırsın. Kulağını acıtırsın. Ay adamcağızı. Şey mi?
Çekme de çek. Şey, berber.
Efendim? Efendim?
Bizi de çekmiştin.
<laughs>
Evet, bunlar YouTuber'cılar arkadaşlar.
Bu kadar yetmez mi baba? Şuram var bir de.
O dipleri temizle.
Bak oraları güzel yap. Dikkatli ol. Kulağını kesme adamın.
O adımları temizle şöyle.
Bak.
Evet, burası biraz zor. Ben de çevreyi gösteriyorum.
Bak ablam.
Evet arkadaşlar, şu güzel güneşe bakın ya.
Dikkatli yap.
Burayı görmemiş olun.
Tamam, ver şu şeyi değiştir.
Hı.
Evet, şimdi ucunu değiştiriyoruz arkadaşlar.
Değiştir.
Bize de gösterir misiniz acaba?
Al şunu.
Bak baba üstüme şey yaptın. Neyse tak. Güzel yaptın bak saçı.
Babacığım bize de göster arkadaşlara.
Hı.
Bak takıyor.
Ters takıyorsun.
Tamam kızım, berber.
Bu şekilde takıyor.
Şimdi ön taraftan.
Ön tarafından alacaksın.
Babacığım.
Hı, hadi.
Evet, başladık.
Evet arkadaşlar. Şimdi kesiyor kardeşim.
Başlayarak Şeyma.
Şeymacığım bastır.
Bastır.
Oha şey.
Güzelce bastır bak. Korkma. O şekilde bastır. Saçları biriktirme, at.
Hı.
Berber oldu çocuk. Bu küçücük yaşında. Güzel al bak. Güzel şey yapsın.
Ay adam bir anda kel oldu be. <laughs> Allah'ım güneş yakacak seni, şapka alırız biz sana.
Hı.
Bence de.
Aa, burada da babam var arkadaşlar.
Şimdi böyle böyle al kızım, tek
Baba arkadaşlara el salla.
Arkadaşlar el salla.
atlamadan sırayla git, tamam mı?
Baba arkadaşlara el salla.
El salla arkadaşlara. El salla baba.
<laughs>
<laughs> Baba.
Evet, keltoşa bak be. Benim keltoşum bu. Başka kimse de yok.
Baba. <laughs> Arasınız da bulamazsınız var ya. Ucuzdu.
Berber kapalı olunca ne yapacaksın kızım?
Evet, berberler kapalı olduğu için Şeyma da berber.
Barbar. <laughs> Berber.
Berberliğe adım attı.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bu berberimiz.
Merhaba. Ay, temizlemeye bak be.
Berbere bak be aslanım benim. Yaparsın.
Şöyle şuradan git kızım şöyle. Başla şöyle.
Ver bak.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Şuralarına yap.
Valla bu yaşımda kadın berber oldum.
Öyle ters değil. Tersten.
Haberlere çıksan iyidir. Kadın berber diye.
Bence de.
Hayatta çıkmam.
Neden?
Öyle almaz. Tersten aşağıdan yukarı alsın.
Bir dakika yer değiştirebilir miyiz?
Öyle almaz kızım. Tersten alacaksın. Saçın tersinden.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Hep aşağıdan yukarıya doğru.
Direkt çektim.
Bir dakika.
Yani. Bak şuralarındakini de almamış ki. Evet.
Kız küçücük çocuk gibi gözüktün. <laughs> Sakallarını da alacaksın inşallah. Batıyor çünkü.
Kirpi gibi oldu. Ay.
Şimdi tepeye aldın mı iyice? Şu yanlardan
Şuraları bomboş kaldı baba.
Evet arkadaşlar, değiştireceksiniz.
Ya biz sonradan da video çekeceğiz.
üstünüzü sıkmadan eve gitmeyin.
Burada mı çıkaracağım?
Evet. Yap.
Çırpacağız, çırpacağız, deli misin?
Evet, başlat.
Şuradan yukarı tutayım.
Şeyma burayı iyi alamamıştım ve beyazını buldum baba.
Bir dakika durabilir misiniz?
Şeyma şurayı da al. Bak. Burada da var.
Şeyma dikkatli ol oralara.
Şuradan yukarı, aşağıdan, alttan yukarı.
Bak şuralarını da al ablam.
Alttan yukarı bir daha git şöyle.
Çok kaldı bak.
Bir iki defa git oradan.
Berbercilerin işi çok zormuş valla.
Hep alttan yukarıya çıkıyorsun kızım.
Kolay gelsin ha.
Oraya vurma da. O küçüktü işte, oraya vurmayacaktın ama neyse. <laughs> Yedeği al.
Berbercilere selam.
Bir dakika ben kulağını tutayım ya.
Şu kulak diplerini.
Bak şuralarını da iyi yap abla.
Tamam bırak.
Bak buralar kirpi gibi kaldı.
Tamam.
Oralar bunun olmaz.